Beethoven'ın 9. senfoniyi yazdığında duymadığını biliyor muydunuz? Ludwig van Beethoven 17 Aralık 1770 tarihinde Almanya'da dünyaya geldi ve hala eserleriyle hayatımızda olmaya devam ediyor. 1792 yılında Viyana'ya giden Beethoven, klasik müziğin ünlü bestecisi Joseph Haydn'ın yanında çalışmaya başladı. Başlarda besteci değil, piyanist kimliğiyle adını duyurdu. Fakat ilerleyen dönemlerde klasik dönemden romantik döneme geçiş sürecinde büyük katkı sağlayan en ünlü bestecilerden biri olarak kabul edildi. Yaşam boyunca sağlık problemleri çeken Beethoven 1801 yılında işitme problemleri yaşamaya başladı. 1817'ye geldiğimizde ise tamamen sağır oldu. Ama sağır olmak müzik hayatını hiçbir zaman etkilemedi. Beethoven 9 senfoni, 5 piyano konçertosu, 32 piyano sonatı, 16 yaylı dörtlüsü ve yazdığı tek opera olan Fidelio'yu geride bırakarak 26 Mart 1827 tarihinde siroz sebebiyle 56 yaşında hayata gözlerini yumdu.